Ama nerede kaldık? Kurşunu bilgisayardan oynayacağım. Bilgisayardan ilk oynayışım. Oyna. Çak. SC. İfade. Oyun. Bunlarla mı oynasam? Oy. Oluştur. Der. De. De. Ne. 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 Tat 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 tat. Çelik mağazası bunu bana atsın bile. Ama yayına bir kişi geldi. Aman aman. Aman aman. Yayına bir kişi geldi. Aman aman. Kar kurşuna bile sevdalandık.
Tabii şimdi baktım ama yani kimde ne var
Can yine ilk yazar şimdi. Yine ilk ya. Can oyuna geleceğim mi kardeşim benim? Kardeşim.
Aynen öyle, aynen.
Kar kurşuna bile sevdalandık.
Geldi. Şimdi gelme diyemiyorsun. Ben kaç kişiyle görüştüm yani İstanbul'dan arkadaşlar yeteri kadar Sancaktepe'de bulmuştum yani aynı evde kaldı, yattır, kalktır diye. Ondan sonra kalkıp
Yok gene kapat. Sana davet atıyorum 5 gündür. Ne gelmiyorsun? At kafa.
kadınlar da
Şimdi bak bilgisayar oynayacağım. Bilgisayarı şimdi geçtim. Hiç oynamadım üstüne. İyi izleyin bilgisayarımı. Pro'yum.
Yani hani bu da orada kalabalıktı.
O kadar pro'yum ki. Bugün oynamaya başladım. Hiç oynamadım da.
Evde durmuyor, gelemiyor.
Şimdi sizlerle birlikte oynayacağım. Klavye olsun.
Diyemedim. Ara sıra İzmir'in böyle böyle
Can izliyor mu yayını Can?
niyetim böyle bir hafta 10 gün kimseyle görüşmemekti. Çünkü hani dedim bir kendime bir bakayım yani sonuçta deride
Benim bahtiyar oldum demem oğlum benim. Can da çıkmış yayından, aferin ona.
Çarşıya gitmiş de
Sıkıldım, çok daraldı. Beni açmanlara bazen. Hadi gir artık lan ama.
geldi.
Can çıkmamış yayından ama. İzlemiyorum. Oh hey bro, arkadan ses geliyor mu bro? Yeni mesaj.
Planını yapmış diyor.
Yeni mesajlar güzeldir. Bana sancak pelerini al. Sen bana at. Bizde papel yok.
Olmaz yani.
350 papelim var. 350 papel.
Zaten bilemem.
E girsen artık.
Var mı bende yok mu? Kimse bilmiyor. Evet.
İstesem alırdım sancak pelerini de almayacağım. Dünyayı kurtar, ben 50 papel kazandım.
Ben de şaşırdım. Bir çocuk gençten bir çocuk arkasında. Dedim herhalde poşetlerini
Hadi açıl be. Bu PlayStation algılamıyor. PlayStation algılıyor bu.
fazla şey
Bana ne?
Yiğit de şey yapmaya getirmiş.
Aa can. Ana bu ne? Oha oha Can, nereye düştüm ben? Bura nere anasını satayım?
Çok da diyor başarılı
Tövbe tövbe.
falan.
Ne oluyor?
Masa oynayacağım. Oha, bununla ne oluyor bu oyuna?
Ama evet dedim
Can burayı izlemeliydin. Da izlemiyor. Oha, nereye düşüyorum ben?
Önemli olan yaklaşım mı?
Error diyor, error. Error senin erroruna ben.
Durdu durmadı gitti hemen.
Error, erroruna. Merkez. Merkez, merkez.
Neyse yani şimdi şey
Merkez. Anam yasal. Üçüncü parti. Yani merkez. Merkeze dön. Merkeze, merkez. Can görüyorsun reflekslerimi. Oo, sen böyle döndürebiliyor musun ben? Kazmama bak. Ya yayını kapıyorum nasıl ya? İzle.